Evet, konuklarıma dönüyorum. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bugünkü konuklarımızdan ilki. Cemal merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Burcu, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Cemal, şimdi Deniz'in bıraktığı yerden hemen ben devam etmek istiyorum. Önemli destekleri bugün de dikkat çekti ve not artışlarını aslında piyasanın taşıyamamasını, şu andaki momentum kaybını biraz da tabii bu hem yabancı yatırımcının eksikliğine hem biraz da belki şu anda para girişinin olmayışına da bağlamak lazım ama kısa vadeli hareketleri bunlara bağlasak da uzun, biraz daha orta uzun vadede bizi nasıl bir resim bekliyor? Şöyle kısadan orta uzuna doğru biz de bir tablo, bir resim çizsek neler söylersin?
Tabii ki öncelikle şunun altını çizeyim. Bir dayanıklılık testinden geçiyoruz. Özellikle yerli yatırımcılar tarafında. Bunu net olarak söyleyelim ki biz Ağustos 22'deki strateji raporumuzda da bunun altını çizdik. Dedik ki önümüzdeki dönemde 12 aylık dönemde %40'lık bir yukarı potansiyeli görüyoruz borsada genelinde. Burada da yine seçici olarak hisse senetlerinde %60-100 civarında getiri potansiyelleri olan şirketler var. Ama bu test döneminde işte seçici olarak yine alım yapılabileceği yönünde bir görüş paylaştık. Şimdi çok kısa vadeye bakarsak yine Temmuz'un 22'sinden bu yana borsada %20, 14-15 düşüş var. Bankalarla birlikte banka dışı da olmak üzere. Kısa vadede zaten biraz önce arkadaşımız da bahsetti. Kredi faizleri yüksek. Kredili alımlar yapanların dayanma gücü azalıyor. Tabii ki özellikle yabancı yatırımcı desteği de olmaması ve içeride de bir haber bekleyişinden dolayı. O nedenle kısa vadede ki bu noktalar hassas noktalar ki 9600 gibi seviyelere ve şirketlerin o seviyede olduğu değerlere baktığımızda gerçekten de birçok şirkette ciddi iskontolar görüyoruz ve genel anlamda yine kısa vadede köpük alınmış gibi görünüyor. Daha önceki aylarda rastgele demeyeyim ama bir para akışıyla birlikte belki Nisan-Mayıs ayında ciddi bir hisseye giriş vardı ve insanlar gözlerini kapayıp belki parmaklarını bir hisseye koyup ona alım yapıyorlardı. O devir geçti, onu söyleyeyim. Yine ileriye dönük olarak temeli sağlam olan şirketlere ve iyi bildikleri hisselere doğru yatırımcının yönleneceği bir dönem. Şöyle resmi uzatalım. Evet, önemli testten kimler geçiyor? Özellikle son dönemde yatırım yapanlar, işte hisse senedinde potansiyel olacağını düşünerek ve geçmişe bakanlar. Şimdi yüksek faizin en hassas döneminden geçiyoruz. Yani özellikle Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'a kadar olan süreçte yüksek faizin hala devam ettiği, enflasyona mücadelenin en had safhada olduğu bir dönemdeyiz. Bu ne demektir? İçeride talep yavaşlıyor ki gözlemliyoruz ve bu bizim gerçek hayatımızda, kendi hayatımızda da hissettiriliyor. Ve böyle dönemlerde insanlar nakit ihtiyacını karşılamak için hisselerini bile satabiliyorlar. Kısa vadeli beklentileriyle alanlar. Ama uzun vadeliler için ise iştah yaratan bir şey var, piyasamız var. O yüzden şöyle özetleyelim. Çok kısa vadede evet bugünleri tansiyonla dayanıklılık çok önemli. Çok ciddi potansiyel olan hisseler var. Ama bugünle Ocak ayı Amerikan seçimleri bittikten hemen sonraki işte Şubat ayı arasındaki dönemde iyi seviyelerde maliyetlenenler 2025 yılındaki enflasyonun da düşüşünün beklediğimiz dönemlerde bunun nemalanmasını yapacaklar. Bugün baktığımız zaman insanların günlük hareketleri bile düşündüğü dönemde şimdi 6 ay 9 ay kim ölür kim kalır gibi yaklaşımlar olabilir. Ama biz temel resim çizdiğimizde ki Fitch kredi notu yükseltilmesi, genel Türkiye algısı olumluya dönerken sadece bu yolda giderken tatlı tarafı iyiye gidiyor olması ama acı tarafı ne oluyor? Birçok yerde tabii ki alım gücü yükselecek gibi olsa da şu an için talep düştüğü için biraz sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Biz şu aralıkta yani önümüzdeki döneme bakarken de diyoruz ki ilk etapta en vazgeçilemeyecek ürünleri üreten şirketlere yönelilmeli. Mali yapısı dengeli olan şirketlere yönelilmeli. Daha sonra ise ki bu faiz indirimleri, global faiz indirimleri ve bizim faiz indirimlerimiz biraz daha 2025'e doğru kayıyor olacak. Oraya doğru ise yeniden emtialar ya da işte döngüsel hisselere geçiş söz konusu olacak. Ama şimdilik hala ayağımızı yere basarak yine işte gıda, perakende, telekom gibi ilk etapta vazgeçmeyeceğimiz ya da spesifik hikayesi olan enerji şirketleri Burcu, bu dengede şimdilik gitme eğilimindeyiz ama şunun farkında olarak. Şimdi bakıyorum bazı yani bir Arçelik, Şişe ya da Vestel ya şirketlere bakarsanız bunlar cidden marka değerleri gibi belli bir noktada. Ve bu şirketler duvar kağıdı fiyatı gibi fiyatlanıyor. Şimdi bu şirketlere de 5 yıl bakıyorsanız iyi noktalarda olabilir. Tabii ki uygulayacakları stratejileriyle darboğazı nasıl geçeceklerine bağlı. Ama şu anda ne yapıyoruz? Bunlara el gitmiyor kısa vadede. Çünkü ilk etapta güvenliği düşünüyor yatırımcılar. O nedenle ilk etapta şu dereyi geçerken özellikle Eylül'le Ocak arasındaki dönemde Adımları teker teker atıp ama ileri dönük öngörülebilirlik arttıkça da daha da geride kalmış o döngüsellere de hareket edecek şekilde bir strateji belirlemek lazım. Biz hala TL varlıklarda olmak gerektiğini de düşünüyoruz. Kurlarda çok anormal hareket olmadığı sürece emin olalım ki hisse senedine daha yeniden dönüş başlayacaktır. Özellikle yerli yatırımcıların zorlandığı dönemde eğer makro istikrar, ileriye dönük inanç artarsa o zaman işte içerideki eksikliği yabancı yatırımcının daha içine sinerek kapatmaya çalışacağını öngörebiliriz. Bu şekilde özetleyebilirim Burcu, açık olduysa.
Ay, gayet açık oldu, teşekkür ederim. Şimdi bir taraftan da şu da konuşuluyor Cemal. VİOP'taki açılan pozisyonların spot üzerinde daha belirleyici olduğu ve baskı yarattığı. Bu görüşe katılıyor musun? Mesela spotta açılan pozisyonlar bu şekilde vadeli de özür dilerim olmasa spot taraf biraz daha rahat nefes alır mı sence?
Şöyle, aslında biraz daha derinlik olan piyasamız olsa açıkçası yerli yabancı dengesi bunları daha rahat atlatacağız. Biz bunu önceki yıllarda 2021'in 17 Aralık 25 Aralık arasıydı sanırım. İşte kurlarda büyük hareket olduğu dönemde de yaşadık. İşte böyle dönemlerde tek şeyle dönmüyor. Tek dinamoyla piyasalar dönmüyor. Bunu da vadeli de çok kolay hisseler üzerinden dalgalı şeyler yaratılabiliyor. Ruh halleri yaratılabiliyor. O yani biraz daha verimli hale gelebilir piyasamız. Derinlik kazandığı zaman şey olacaktır, daha döngü olacaktır. Ama şimdi gerçekten de yani vadedeki işlemler, spot, birbirini tetikleyen sistemler, işte algoritmik hareketler, bunlar hepsi birbirine girince bir de piyasa sığlaştığı zaman açıkçası anormal işte devre kesiciler, ben ona şey diyorum yani işkence gibi, Çin işkencesi gibi bir şey oluyor. İkide bir devre kesicilerin girmesi falan. Ya bunlar tabii ki piyasanın şeyini bozuyor ama ne yazık ki böyle geçiş dönemlerinde bunlar olacak. Nasıl olur? İleride işte açığa satış işlemleri de netleşirse, yani orada da bir artık serbestlik olursa sanki piyasa daha iyi dengelenir gibi. Ama evet, katılıyorum, vadeli olayı tarafı bu dengelere tam oturmasına şimdilik yardımcı olmuyor. Hatta belki zaman zaman işte speküle edilmesine imkan tanıyor ama olması da en azından imkan veren bir durum. Yani piyasaya inananlar, nakit durumu iyi olanlar vadeli de belki 5 katı 10 katı pozisyon alıp orada ileriye de beklentileri satın o imkanı veriyordur. Yeter ki çok kısa vadeli spekülatif hareketler içerisine girmesin. Ama çok kısa vadeli girildiği zaman ki yani küçük pozisyonlarda büyük kaldıraçla o zaman tabii ki hakim olan şeyler varsa hissedarlar, ki bunu dediğim gibi bunu en iyi SPK ve Borsa İstanbul gözlemleyebilir. Bizim o kabiliyetimiz yok. Ona göre biraz daha dengelenebilir ama esas şu olmalı: kaldırabileceğiniz kaldıraçla yapıyorsanız ya da sistem işliyorsa bu faydalı. Ama 2021 sonunda olduğu gibi 3 gün arka arkaya açılmayan bir piyasa oluyorsa o zaman da gerçekten çok sağlıklı bir desteği olacak enstrüman bir anda sizi yani modern çağın piyasanın üzerindeki bir patlaklığı olarak göze çarpıyor. Yani bunlar hepsi zaman içerisinde olacak ama asıl konu bu faizler düşmeli ve biraz daha şey artmalı. Yani ne derler?
Derinlik.
Faizler düştükten sonra bu dengeli bir makro koşul oluşmalı ve ona göre de yerli yabancı dengesinde oturmasıyla birlikte daha sağlıklı noktaya geleceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Dilerim öyle olur diyeyim ben de sana katılayım Cemal. Teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın ve sorularımızı yanıtladığın için diyorum. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizimle birlikteydi.